Konya'nın kalbinde yer alan Sahibi Ata Mahallesi, Meram Belediyesi tarafından yürütülen dev kentsel dönüşüm projesiyle yalnızca binaları değil, yaşamı da yeniliyor. Bu büyük dönüşümün son halkası ise Meram Belediyesi tarafından kazandırılan yeni park oldu. Larende Caddesi Sahibi Ata ve Şifa Hatun Hamamı çevresinde yer alan bir dönem çöplük halde bulunan alan, belediye ekiplerinin titiz çalışmalarıyla modern, güvenli ve estetik bir sosyal yaşam alanına dönüştü. Çevreye, tarihe ve insana duyarlı yaklaşımla hazırlanan parkta oturma grupları, estetik aydınlatmalar ve yeşil alan düzenlemeleri yer aldı. Parkın hem gündüz hem de gece güvenle kullanılabilmesi için modern aydınlatma sistemleri kuruldu. Peyzaj çalışmalarıyla tarihi bölgenin dokusuna uygun bir çevre estetiği sağlandı. Yeni parkın kısa sürede hem Sahibi Ata Mahallesi sakinlerinin hem de çevre bölgelerde yaşayan vatandaşların buluşma noktası haline geldiğini belirten Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, "Biz bu projeyi sadece fiziki bir yenileme olarak değil, sosyal açıdan da bir yeniden doğuş olarak görüyoruz. Yıkık dökük binaların yerine artık umut dolu alanlar, yaşayan sokaklar, nefes alan bir şehir aldı. Bu parkta o dönüşüm sembollerinden biri oldu. Vatandaşlarımızın huzur içinde vakit geçireceği bu alan Meram'ımıza hayırlı olsun" ifadelerini kullandı.